Herkese merhaba. Yepyeni bir video serisiyle karşınızdayım. Ne yapacağız bu video serisinde arkadaşlar? Şunu yapacağız. Bundan iki üç gün önce kanalımızın topluluk sekmesinde bir haber paylaşmıştım sizinle. Demiştim ki bana farklı kaynaklardan kaliteli gördüğünüz, orijinal gördüğünüz, T Y T kalitesine yakışacak soruları yollayın. Daha sonra bunlar arasından sorular seçelim ve her üç soru için bir video yapalım. Daha sonra bunları da e, YouTube kanalımızda yayınlayalım demiştim. Arkadaşlarımız da bana sorularını yolladılar, ulaştırdılar. Bu sorular içerisinden üç tane soru seçtim ve bu üç soruyu bu videoda çözeceğiz. Siz de sorularınızın bu şekilde çözülmesini istiyorsanız arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz Instagram hesabını takip edin ve oraya sorularınızı gönderin mesaj olarak. Ben onlar arasından seçip dediğim gibi videolar haline getireceğim. Bunu da kanalda yayınlayacağım. Ancak yolladığınız soruların bilgilerini yazın, tamam mı? Yani bilgileri derken hangi kaynaktan aldığınız, hangi konu başlığı altında bulunduğunu falan bunları yazın. Bunları videolarda paylaşalım. Böylelikle bol bol orijinal soru görmüş olalım bu seride. Hadi o zaman bu videodaki sorulara geçelim. İlk sorumuzu alt tire Beril Y L M Z bir adlı arkadaşımız göndermiş. Apotemi kaynaklarından bu soru arkadaşlar. Şimdi bakalım sorumuza. Gerçel sayılarda tanımlı demiş. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiştir. Bize bir fx fonksiyonunun grafiğini vermiş. Daha sonra demiş ki g gerçel sayılarda tanımlı doğrusal bir fonksiyon olmak üzere fgx eşittir sıfır demiş. Biz f'in nerelerde sıfır olduğunu grafik üzerinden görebiliyoruz değil mi? Nerelerde sıfırmış? Bak şurada üç noktasında sıfır ve eksi bir noktasında sıfırmış. O zaman biz şunu yazabiliriz değil mi? f üç sıfıra eşittir. Aynı şekilde f eksi bir sıfıra eşittir. E tamam, f'in içerisine ne koymuş şimdi ama? Gx koymuş. O zaman gx'in ne olması gerekiyor burada arkadaşlar? O zaman gx'in burada üç olması gerekiyor. Gx eşittir üç olmalı ki f üç de buradan sıfır olsun. Aynı şekilde gx buradan eksi bire eşit olmalı ki f eksi bir de buradan sıfır olsun diyebiliriz. Yani gx üç ve gx eksi bir şeklinde iki tane gx değeri bulduk. Dedik ki bize eşitliğini sağlayan x değerlerinden büyük olan küçük olandan dört fazladır demiş arkadaşlar. Yani şuradaki x değerleri var ya, hani burada bir x değeri koymuşum ve g fonksiyonunda bu üçe eşit olmuş. Şurada da x, bir x değeri koymuşum ve sonuç bizi eksi bire götürmüş. Demiş ki biri diğerinden dört fazla. Ne demek bu? Mesela şuna a diyecek olsam bu da ne olacaktır? A artı dört olacaktır. Şu an sadece yorum yapıyorum. Ki zaten soruda bak, sorunu şöyle aşağıya bir kaydıralım bakalım.
Soruda bize dikkat ederseniz zaten olabilir şeklinde sormuş soruyu. Yani bizden yorum yapmamızı istiyor aslında. Şimdi arkadaşlar demiş ki buna göre G fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi bir A seçeneğine bakalım, tamam mı? Bunu nasıl yapıyorduk biz? X bölü x'i kestiği yer, denklemi şöyle buluyorduk. Artı y bölü y'yi kestiği yer diyorduk. Eşittir bir diyorduk. Buradan bunun denklemine ulaşacaktık. Şurayı eksi dört ile genişletirsem ne olacaktır? Eksi dört x artı y oldu yukarısı değil mi? E, payda da burada dört kaldığı için içler, dışlar çarpımından dört çarpı birden de burası dört olarak gelmiş oldu. Yani y eşittir dört artı dört x olmuş oldu. Bu, bunun, bu grafiğin denklemi buymuş demek ki. Peki bizim e, bu söylediğimiz şeyler neydi? Şunlardı değil mi? Gx'in bir üçe eşit olması gerekiyor. Bir de eksi bire eşit olması gerekiyordu. İkisini de yazıyorum. Eksi bire eşitledim ve üçe eşitledim. İkisini de yazdım şimdi buraya. Şimdi arkadaşlar ilk olarak eğer sonuç eksi bir ise, yani dört artı dört x eksi bire eşitse x'i buradan kaç buluruz ona bakmamız lazım. dördü karşıya attım. dört x eşittir. Eksi dört olarak geçtiği için eksi bir de burada var. Eksi beş oldu. İki tarafı da dörde böldüğümde eksi beş bölü dört olarak geldi. Bize ne demişti? Biri diğerinden dört fazladır. Şimdi biz birini eksi beş bölü dört bulduk ama diğeri bundan dört fazla mı? Yani biz büyük olanı mı bulduk, küçük olanı mı bulduk bunu bilmiyorum. O yüzden diyorum ki iki farklı şekilde değerlendireyim. Bir dört fazlasını alayım, bir dört eksiğini alayım. Eksi beş bölü dört artı dört. dört çarpı dört on altı, beş çıktı. on bir bölü dört olarak geldi. Bir de dört eksiğini alayım. Niye böyle yaptım? İki parçada yaptım. Tekrar edeceğim bunu şimdi. Buradan da ne geliyor? Eksi yirmi bir bölü dört geliyor. Şunun için böyle yaptım. Biz şimdi eksi beş bölü dört bulduk ya. Hani biri diğerinden dört fazladır demişti bizde. Şimdi dört fazla tamam da hangisi? Biz burada büyük olanı mı bulduk, küçük olanı mı bulduk? Yani biz şu bulduğumuz şey eksi beş bölü dört büyük olan mı küçük olan mı? Bunu bilmediğimiz için dört fazlasını aldım, dört eksiğini aldım. İkisini de yazacağım, tamam mı? İkisini de yazdığımda herhangi bir tanesi üç cevabını verirse o zaman diyeceğim ki bu olabilir. Eğer vermezse olmuyormuş demek ki diyeceğim. Şimdi gidiyorum. Fonksiyonum neydi? dört artı dört x'ti. Yerine gideceğim, yazacağım. dört artı dört çarpı on bir bölü dört yazdım. dörtler gitti. on bir artı dörtten on beş olarak geldi. Olmadı. Şimdi diğerine bakıyorum arkadaşlar. dört artı dört çarpı eksi yirmi bir bölü dört. E dörtler gitti yine. Eksi yirmi bir artı dörtten eksi on yedi geldi. E yine olmadı. Bak hiçbir şekilde üçü vermedi. Demek ki bu değilmiş. O zaman şurayı bir siliyorum ben şimdi. Şunları bir sileceğim. A seçeneğini eledim. Buradan bunu anladım. Şimdi B seçeneğine geldik, tamam mı? Orada da aynı şekilde Ne yapacaksınız? X bölü x'i kestiği yer, yani bir, x bölü bir, y bölü y'yi kestiği yer, yani y bölü iki eşittir bir dedim, tamam mı? Buradan da eşitlemek için paydaları şöyle iki ile çarpacağım. iki x artı y bölü iki eşittir bir. İçler dışlar çarpımından eşittir iki geldi. Yani y eşittir iki eksi iki x olarak gelmiş oldu buradan. Aynısını buna yapalım, tamam mı? Gidelim önce eksi bire eşitleyelim şurada. Geliyorum bak şöyle. iki eksi iki x'i eksi bire eşitledim. Eksi iki x'i karşıya attım artı iki x. Eksi biri sol tarafa attım artı bir. iki de burada üç geldi. İki tarafı da ikiye böldüğünde x eşittir üç bölü iki olarak gelmiş oldu. Şimdi bir tane değeri bulduk. Demişti ki biri diğerinden dört fazla demişti. Ama biz şu anda büyüğünü mü bulduk küçüğünü mü bulduk bilmiyoruz. O yüzden dört fazlasını ve dört eksiğine bakacağım. dört fazlası ne olacaktır bunun? üç bölü iki artı dörtten. iki çarpı dört sekiz, üç de buradan on bir bölü iki gelecektir. dört eksiği ne olacaktır? üç bölü iki eksi dört, iki çarpı eksi dört eksi sekiz artı üçten eksi beş geldi. Eksi beş bölü iki oldu. Şu değerlerden herhangi bir tanesini yerine koyduğumda üçü verirse tamam bu olabilir diyeceğim. Bakıyorum şimdi, tamam mı? iki eksi iki çarpı on bir bölü ikiyi yerine koyuyorum şimdi. ikiler gitti. iki eksi on birden cevap eksi dokuz geldi. Oldu mu? Olmadı. Bu gitti. Başka? Bir de şunu koyacaktık yerine iki eksi iki çarpı eksi beş bölü ikiyi koyacağız bu sefer de. Eksiler artı oldu. ikiler gitti. Buradan da ne geldi? yedi geldi. Oldu mu? Yine olmadı. O zaman bu da değilmiş. Bunu da siliyorum. B seçeneğini de elemiş olduk böylelikle. Şimdi C seçeneğine bakacağız, tamam mı? C seçeneğinde de ne var? X bölü x'i kestiği yer. Yap yine bunu. Yani x bölü eksi bir artı y bölü y'yi kestiği yer y bölü bir eşittir bir dedim. Daha sonra payda eşitlenmesi için şunu eksi bir ile genişlettim. Yani burası ne oldu? Eksi x artı y bölü bir eşittir bir. E, dolayısıyla bu şekilde geldi. Hatta eksi x'i karşıya attığımda y eşittir bir artı x olarak gelecektir. Bunu aldım. Y eşittir bir artı x'miş. Gidiyorum bunu şimdi eksi bire eşitliyorum, tamam mı? Gideceğim şöyle eksi bire eşitliyorum. bir artı x eşittir eksi bir olursa eğer. E, biri karşıya attığımda x buradan ne geldi? Eksi iki. Peki değerlerden birini bulduk. Şimdi büyük olan küçük olandan dört fazlaydı. Ben bunun büyük değer mi küçük değer mi olduğunu bilmiyorum. O yüzden bunun bir dört fazlasına bakarım. Yani eksi iki artı dörtten ne gelir? iki gelir. Bir de dört eksiğine bakarım. Eksi iki eksi dörtten de eksi altı gelir. Şu değerlerden herhangi bir tanesini yerine koyduğumda eğer üçü verirse sonuç C'dir diyeceğim. Bakacağım şimdi, bakıyorum şimdi. bir artı x demişti değil mi bize? bir artı yeni bulduğum değer ne? iki. Yerine koydum üç geldi. E tamam, sağladı işte. O zaman cevap buymuş demek ki. Dolayısıyla Ceyhan seçeneği oldu. İsterseniz D ve E seçeneklerini de siz inceleyebilirsiniz. Ben buradan size E seçeneğini de göstereyim.
Şöyle aşağıya doğru getirdim. İsterseniz D ve E seçeneklerini de siz inceleyebilirsiniz. Burada cevabımız bizim Ceyhan seçeneği olacaktır. Güzel bir soruydu. Geldik şimdi bir diğer soruya. Bu soruyu da bize Emre Sener alt tire sıfır yedi adlı arkadaşımız göndermiş. Bu soruda Tonguç Kampüs yayınlarından gelmiş. Yine T Y T denemesinde çıkmış bu soruda arkadaşlar. Bir doğal sayıda demiş kullanılan her rakam kendi sayı değeri kadar tekrar ediyorsa bu sayıya alim sayı denir demiş. Örneğin demiş bir, iki, iki ya da şunu da örnek olarak vermiş iki, iki, üç, üç, üç. iki tane iki var, üç tane üç var. Buna göre rakamları toplamı en küçük olan, bu ifade önemli biz için, bizim için yedi basamaklı kaç farklı alim sayı vardır diye sormuş arkadaşlar. Şimdi ne yapabiliriz? Mesela bir yazsak, geri kalanında altı, altı, altı tane de altı yazsak. Bir tane bir, altı tane altı. Toplamda yedi basamak oldu. Bunların rakamları toplamı kaç yapıyor? altı çarpı otuz altı, altı kere altı, otuz altı, bir de buradan otuz yedi yapıyor. Bu bir kenarda dursun. Biz çünkü en küçüğünü arıyoruz, tamam mı? Şimdi dedik ki iki tane iki olsa, beş tane de beş olsa arkadaşlar. Yine alim sayı olacaktır değil mi? Burada peki beş çarpı beş yirmi beş, iki tane iki var dört, yirmi beş, dört daha yirmi dokuz geldi. Daha küçük bak, en küçüğünü arıyoruz. Daha bu küçük oldu bu. Bakalım başka. Şimdi diyorum ki üç tane üç olsa, dört tane de dört olsa yedi basamaklı olması için. Buradan ne geliyor? dört çarpı dört on altı, üç çarpı üç dokuz, toplamları yirmi beş geldi. Peki şimdi üçü bir dedik, iki dedik, üç ile başladık. dörde dönsek zaten bu sefer ne olacak sadece? dört, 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 üç, üç, üç şeklinde devam edecek. Aslında e, aynı sayıyı oluşturmuş olacağız. Tabii ki farklı bir sayı olmuş olacak ama rakamları aynı sayılar olmuş olacak. O yüzden tekrar etmiyorum. Yani onun da rakamları toplamı yirmi beş olacak. Peki başka ne yapılabilir? Diyorum ki bak şöyle bir şey yapsak. Bir tane bir olsa, iki tane iki olsa toplam üç oldu değil mi? dört tane de dört olsa. Ne oldu? yedi basamak oldu mu? Oldu. Şimdi rakamları toplamı kaç geldi peki? dört çarpı dört on altı, iki çarpı iki dörttür. Bir de buradan yirmi bir mi oldu? Aynen öyle, yirmi bir oldu. Başka var mı? Daha küçük olabilecek başka var mı? Diyorum ki mesela bir tane bir olsa, üç tane üç olsa geriye kaç tane rakam kalıyor? üç. E, yine üç tane üç yazmam gerekiyor. Olmadı. Demek ki en az bulabileceğim şu varmış. Toplamlarının yirmi bir olma durumu varmış. Peki ne demiş bize? Buna göre demiş rakamları toplamı en küçük olan yedi basamaklı kaç farklı alim sayı vardır demiş. Yani şu rakamlar kullanılarak kaç tane alim sayı vardır demiş. Şimdi yukarıdaki alim sayı tanımına bir geri dönüyorum arkadaşlar. Ne demişti bize? Bir doğal sayıda kullanılan her rakam kendi sayı değeri kadar tekrar ediyorsa bu sayıya alim sayı denir demişti. Peki ard arda gelmesi gerekiyor mu? Verdiği örneklerde ard arda vermiş aslında. iki iki, üç üç üç. İşte e, bunların sanki ard arda olması gerekiyormuş şeklinde örnekler vermiş.
Ancak ard arda olması gerekiyor diye bir şey söylememiş. Aynı sayının içerisinde tekrar etsin yeter demiş. E tamam. O zaman ben şuradan kaç tane farklı sayı oluşturabilirim? Hatırlar mısın? Permütasyon kombinasyon konusunda böyle sorular görüyorduk. Ne yapıyorduk? Bunlar kaç basamaklıydı? yedi basamaklıydı. O zaman yedi faktöriyel kadar sayı oluşur diyorduk. Ancak burada aynı sayılar olduğu için bu tekrarlı permütasyona giriyordu. dört tane dört var, o yüzden dört faktöriyel diyordum. iki tane iki var, o yüzden iki faktöriyel. bir tane bir var, o yüzden bir faktöriyel şeklinde yazıyordum bunları. Daha sonra yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel oldu. Aşağıda da dört faktöriyel var ve iki faktöriyel ikidir, bir faktöriyel birdir. iki çarpı birden de iki gelir. E dört faktöriyeller gitti buradan. altıyı da ikiye böldüm üç. yedi çarpı üç yirmi bir. yirmi biri de beş ile çarptığımda yüz beş olarak gelecektir. Dolayısıyla burada da cevabımız Adana seçeneği olacaktır. Şimdi başka bir sorudayız. Bu soruyu da bize Sami Altın X isimli arkadaşımız göndermiş. Bilgi Sarmal yayınlarından göndermiş bu soruyu. Bu soruda bahsedilen oyunu ben aslında daha öncesinden biliyordum arkadaşlar. Görmüştüm daha öncesinden. Nerede gördün diyecek olursanız eğer, matematikçi Profesör Doktor Ali Nesin'in videolarında görmüştüm bunu. O çocuklara matematik öğretiyorken böyle bir matematik oyunu oynatıyordu. İşte diyordu ki e, bir düşecek ya da iki düşecek. İşte bir sayı belirleyelim. Kim sıfır yaparsa kaybeder şeklinde bir oyun belirlemişti. Ben aslında onu görmüştüm. Onda görmüştüm bu oyunu. Daha sonra da hatta ben özellikle bölme bölünebilme konusunu anlatıyorken dokuzuncu sınıflara bunu anlatıyordum. Şimdi bu soruda da görünce gerçekten çok hoşuma gitti. Güzel bir soru haline getirmişler bunu. Şimdi bakalım. Arkadaşlar bugün sizinle bir oyun oynayacağız. Şu gördüğünüz cam kasede yirmi adet şeker ve en altta bir adet acı biber bulunmaktadır. Benimle bu oyunu oynamak isteyen kişiyle ben sırayla kaseden en az bir, en fazla üç şeker alacağız demiş. Şeker almaya ilk olarak rakibim başlayacak ve acı biber kime kalırsa o kişi acı biberi yiyecektir demiş. Acı biberi yiyen kişi oyunu kaybedecektir. Öğrencileriyle oynayacağı oyunu yukarıdaki gibi anlatan bir matematik öğretmeninin bu oyunu kesinlikle kazanabilmesi için rakibin her defasında alacağı n tane şekere karşılık olarak kaç şeker alması gerekir demiş. Şimdi arkadaşlar buradaki bir mantığını anlamaya çalışalım, tamam mı? yirmi tane şeker var. Bir tane de acı biber var. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Son şekeri alan aslında oyunu kazanacaktır. Çünkü geriye acı biber kalıyor. Bundan dolayı oyunu kazanmış olacak son şekeri alan. Yani sıfır şeker kaldığında, sıfır şeker kaldığında bu sıfır şekeri bırakan kişi, yani son şekeri alacak, sıfır şeker kalmış olacak. Bu oyunu kazanacaktır.
Sıfır şeker kaldığı an oyunu kazanacaktır. Çünkü geriye ne kalıyor artık? Biber kalıyor. Sıfır şekerden sonra gelen kişi biberi alacak. Peki sıfır diyen oyunu kazanacak, doğru mu? Şimdi ne demişti bize? En az bir düşecekti, en fazla üç düşecekti. Bunu şöyle düşünelim biz. Toplamda kaç oluyor? İkisi birlikte dört oluyor değil mi? Biz bunu dörder dörder şeklinde söyleyecek olursak aslında burada sıfır diyen oyunu kazanacaktı değil mi? O zaman dört diyen de oyunu kazanır. Bunu söyleyebilir miyim? dört diyen kazanır. Niye dört diyen kazanır? Şöyle düşün bak. Ben dört dedim. Sen karşılık olarak ne diyebilirsin? En az bir diyebilirsin, en fazla üç diyebilirsin. Şimdi ben sen bir dedin diyelim. Ben sıfıra düşmek için kaç derim? üç derim. Sıfıra düştüğümde çünkü oyunu kazanacağım. Son şekeri almış olacağım ben. Geriye biber kalacak. Ya da sen iki dedin diyelim. E ben yine iki derim, yine sıfıra düşmüş olurum. Bütün şekerleri almış olurum. Sen üç dedin diyelim. Ben bir derim, yine oyunu kazanmış olurum. Son şekeri almış olurum. Yine her türlü kazanmış olurum. Dolayısıyla sıfır diyen, hani sıfır yapan oyunu kazanıyordu ya. Burada dört yapan da aslında oyunu kazanacaktır. Hatta bu mantıktan devam edecek olursak sekiz diyen de oyunu kazanacaktır değil mi? sekiz diyen de kazanacaktır. on iki diyen de kazanır diyebilirim hatta burada. Aynı mantık bak, şurada anlattığım mantığın aynısı. on altı diyen de kazanır. Doğru değil mi? on altı diyen de kazanır. Hatta yirmi diyen de kazanır burada arkadaşlar. Zaten dikkat ettiyseniz yirmi tane şeker vardı burada. yirmi adet şekerle başlamış ve ilk olarak ne demişti bize? Şeker almaya ilk olarak rakibim başlayacak demişti. Bu durumda yirmi diyen kendisi, doğru değil mi? yirmi diyen burada öğretmendir. Aslında yirmi diyerek burada oyunu, sorunun daha en başında oyunu kazandığını garantilemiştir aslında öğretmen burada. Rakibe bu durumda ne diyecektir? En az bir, en fazla üç diyecektir. Mesela bir düştü diyelim, on dokuz oldu değil mi? E, öğretmen ne düşecek bu durumda? üç düşecek, on altı olacak. Bak gördün mü? on altı diyen kazanıyordu. Aynı şekilde on ikiye gelecek. on iki diyen kazanıyordu. Aynı şekilde sekize gelecek. Aynı şekilde dörde gelecek ve son olarak sıfır diyecek. Yani son şekeri alacak ve geriye biberi bırakacak. Oyunu kazanmış olacak. Şimdi biraz önce söylediklerimizi düşünecek olursak ne demişti bize? Soruya, soruyu bir okuyorum şimdi. Bu oyunu kesinlikle kazanabilmesi için demişti. Rakibin her defasında alacağı en tane şekere karşılık olarak kaç şeker alması gerekir demişti bize. Şimdi rakip şurada. Mesela şu dört kazanır dedi, dediğimiz yere geri gelelim. Şu verdiğimiz ihtimaller vardı ya hani. O ihtimallere bir geri gelelim bakalım.
Şimdi dört dedim. Ben dört dedim, kazanacağımı garantiledim. Sen buna karşılık olarak bir desen ben üç diyeceğim, sıfıra ineceğim, her türlü oyunu kazanacağım. bire üç diyebilirim. Sen iki desen ben de iki derim, yine şekerleri sıfırlarım, yine oyunu kazanırım. Ya da sen üç desen ben bir derim, yine şekerleri sıfırlarım, oyunu kazanmış olurum. Dikkat ettiysen bak, sen n dedin, ben dört eksi n dedim. Sen n dedin, n yerine bir koydum. dört eksi birden üç geldi, ben üç dedim. Sen n dedin, yine iki demiş oldun. Ben dört eksi ikiden yine iki demiş oldum. Sen burada üç dedin n yerine. Ben dört eksi üçten bir demiş oldum. Dikkat edersen sen burada her n dediğinde ben her defasında dört eksi n dedim oyunu kazanmış olmak için. Dolayısıyla burada sorumuzun cevabı da Ceyhan olacaktır. Bu oyunu bilen biri için bu soruyu gördüğünde direkt zaten dört eksi n şıkkını işaretler. Ancak bilmeyen için şu mantığı kurmak gerçekten çaba gerektirecektir. O yüzden güzel bir soru olmuş. Bu oyunu da bu şekilde soru haline getirdiği için soruyu yazan hocaları tebrik ediyorum buradan. Bu videomuzda üç soru çözecektik arkadaşlar. Bunları çözmüş olduk. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.